Ve o suya batın, batmanın anlamı da ölüp tekrar dirilmek. Bütün kirimizi, pisliğimizi, dünyadaki yaşadıklarımız her şeyi orada bırakıyoruz ve yeni bir yaratık olarak, bebek olarak tekrar doğuyoruz. Ve Rabbin sofrasında da bu doğuşun bizim için ne bedeller ödediğini, ne bedellere karşılıkta biz seçildiğimizi tekrar tekrar anarak minnet duygularımızı ifade ediyoruz. Bu sofra bizim özel soframızdı ve bizimle paylaştığınız için sizlere de teşekkür ediyoruz. Umarım hayatınızda son olmaz. Şimdi Rabbin sofrası ile ilgili bir dua etmek istiyorum. Ya Rab, senin yüceliğini her an, her an yüreklerimizde hissediyoruz Ya Rab. Çünkü sen dünyanın yaratıcısı, evrenin varoluşunun kaynağısın Ya Rab. Alfa ve Omega'sın Ya Rab. Başlangıçta var olan, sonsuza dek var olacak olan tek Tanrısın Ya Rab. Bizler ne yaparsak yapalım senin huzurunda gerçekten o küçük çocuklar gibi heyecanla dur- durma şansı verdiğin için sana şükrediyoruz Ya Rab. Ve sana bu şükür dualarımızı her Rabbin sofrasında sunma olanağı verdiğin için sana şükrediyoruz Ya Rab. Kilise birliği işte senin kanında ve senin bedeninde hayat buluyor Ya Rab. Bizlerle beraber tekrardan hayat bulduğu için, bu olanak için sana şükrediyoruz Ya Rab. Sonsuza dek var olacak ve bizi terk etmeyecek olan babamız için şükrediyoruz Ya Rab. Adına övgüler olsun. İsa'nın yüce ismiyle amin.
Amin.
Amin. Bu hafta sözü Erol paylaşacak bizimle. Ne konu hazırladı bilmiyorum ama onun için de dua etmek istiyorum. Rab onun ağzından konuşsun, onun sözleri yüreklerimizde. Bir eve gittiğimizde bir kelime bile aklımızda kalsa biliyorum ki Tanrı gerçekten konuşacak
Bende var.
Amin.
hepimize ve o söz bizi araştırmaya sevk edecek, düşünmeye sevk edecek.
Amin.
Rab sana şükrediyoruz bugün için, bu yaşadıklarımız için Ya Rab ve bugün için. Her yerde Babalar Günü kutlanıyor ama Ya Rab biz önce sen babamız ve kilisemizin önderi babamız olarak Ya Rab şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Adına övgüler olsun. İsa'nın yüce ismiyle amin.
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 Amin. Evet. Başlık biraz ilginç gelebilir. Dua evinin arındırılması. Şimdi konuyu biraz dünyasal olarak girmek istiyorum. Bir mimar düşünün veya bir heykeltıraş. Hiçbir şey yapmıyor. O adama nasıl heykeltıraş, o insan nasıl heykeltıraş diyebiliriz? Diyebilmemiz için bir heykelin, bir abidesinin olması lazım ki işte bu heykeli bu yaptı, bu heykeltıraş yaptı diyebilelim.
Eserin.
Hani buna benzer çok örnekler dünyasal olarak verebiliriz. Konuya giriş yapmadan evvel bölümü ben sizlere bir okuyacağım. Ondan sonra Rab bize neler anlatıyor paylaşacağım sizlerle. Sabah erkenden incir ağacının altından yanından geçerlerken ağacın kökten kurumuş olduğunu gördüler. Olayı hazırlayan Petrus, Rabbi bak lanetlediğin incir ağacı kurumuş dedi. İsa onlara şöyle karşılık verdi. Tanrı'ya iman edin. Size doğrusunu söyleyeyim. Kim bu şu dağa kalk denize atıl der, yüreğinde kuşku duymadan dediğinin olacağına inanırsa dileği yerine gelecektir. Bunun için size diyorum ki duayla dilediğiniz her şeyi daha şimdiden almış olduğunuza inanın. Dileğiniz yerine gelecektir. Kalkıp dua ettiğiniz zaman birine karşı bir şikayetiniz varsa onu bağışlayın ki göklerdeki babanız da sizin suçlarınızı bağışlasın. Yine Yeruşalim'e geldiler. İsa tapınakta gezinirken başkâhinler, dil bilginleri ve ileri gelenler onun yanına gelip bunları hangi yetkiyle yapıyorsun? Bunları yapma yetkisini kim verdi diye sordular. İsa da onlara size bir soru soracağım dedi. Bana yanıt verin. Ben de size bunların hangi yetkiyle yaptığımı söylerim. Yahya'nın vaftiz ettiği yetki Tanrı'dan mıydı, insanlardan mı? Yanıt verin bana. Bunu aralarında şöyle tartışmaya başladılar. Tanrı'dan dersek, öyleyse ona niçin inanmadınız diyecek. Yok eğer insanlardan dersek halkın tepkisinden korkuyorlardı. Çünkü herkes Yahya'yı gerçekten peygamber sayıyordu. İsa'ya bilmiyoruz diye yanıt verdiler. İsa da onlara ben de size bunları hangi yetkiyle yaptığımı söylemeyeceğim dedi. Burada iki ayrı bir konu var. Bir, kuruyan bir incir ağacı, meyve vermeyen bir incir ağacı. Devamında da yetki, İsa'nın yetkisi konusunda bir bağlantı yapıyor. Markos burada özellikle iki bölümün içine sarı, sarı, incir ağacının lanetlenmesi olayının girişini ve sonucunu Yeruşalim'deki tapınağın arındırılmasından bağlıyor. İncir ağacının lanetlenmesi İncil'de yer alan güç hikayelerinden biridir. Bu tür hikayeler İncil'i okuduğumuz zaman çeşitli yerlerde görüyoruz. İsa'nın lanet diye gösteren aslında lanet değil, oradaki meyvesizliği, bereketsizliği, Tanrı'nın yokluğunu anlatan hikayeler bunlar. Buradaki lanet bildiğimiz lanet değil. Ama kişiler günahkar bir ortamda yaşadıkları için otomatikman tanrısız bir ortamdalar. Tanrısız ortamda olunca da meyve veremiyorlar. Onların e, tanrısal güçlerini, kutsallığını göremiyoruz o kişilerde.
Özellikle bu ayetlere bakacağız. yirmi iki ile yirmi beş arasındaki ayetlere bakacağız. Ne diyor? Size doğrusunu söyleyeyim. Kim şu dağa kalk, denize atıl der ve yüreğinde kuşku duymadan dediğine olacağına inanırsa dileği yerine gelecektir. Amin. Yani temiz yürekten, içten edilen dualarda Tanrı bize direkt cevap veriyor. Özellikle yüreğimizi temizlememiz lazım Tanrı'ya dua ederken. Bir kardeşimize, bir eşimize, bir çocuğumuza karşı bir tartışmamız varsa, bir kırgınlık varsa ilk önce bunu düzeltmemiz lazım. Tanrı'ya yakarmak için, Tanrı'ya yaklaşabilmek için. Devamında ne diyor? Bunun için size diyorum ki duayla dilediğiniz her şeyi daima şimdiden almış olduğunuza inanın, dileğiniz yerine gelecektir. Bizler genelde dua ettikten sonra telaşlanıyoruz. Ben dua ettim, duam niye yerine gelmedi? Tanrı niye duamı karşılamadı? O zaman oturup Tanrı'ya tekrar sormamız lazım. Çünkü Eski Ahit Vaiz bölümünde net Tanrı diyor ki her şeyin zamanı bana aittir. Bizler benlik olarak zaman ayarlaması yapamıyoruz. O zamanı Tanrı biliyor. Şimdi hepimize bir sorayım. Yarın ne olacağımızı biliyor muyuz? Yarın nerede olacağız? Kiminle beraber olacağız? Kimse bilmiyor. Ama Tanrı biliyor. Tanrı bugün bu sandalyeden kalktığımız zaman neler yapacağımızı sırasından biliyor. Ama bizler bilmiyoruz. Onun için ettiğimiz duaların karşılığını da Tanrı biliyor. O zamanı Tanrı gerektiği zaman gerektiği saniyede bizleri ulaştıracaktır. Amin.
Amin.
yirmi beşinci ayette ne diyor? Kalkıp dua ettiğiniz zaman birine karşı bir şikayetiniz varsa onu bağışlayın ki göklerdeki babanız da sizi bağışlasın. Demek ki Rabbin duası olarak okuduğumuz Göksel Babamızın duası aynı şeyleri bize söylemiştir. Onun için birbirimizi bağışlamalıyız, birbirimizi imanla karşılamamız gerekiyor. Elimizdeki canlandırılmış bir benzetmedir. İncir ağacı İsrail'i temsil etmektedir. Lanetlenmiş gözüken incir ağacı, meyvesi incir ağacı İsrail'i bizlere temsil ediyor. Neden? İsrail halkı Mısır'dan kurtaran Tanrı'ya hiçbir zaman itaat etmedi. Hala da e, geleneksel olarak aynı şeyi yapmaya devam ediyorlar.
Yasadı.
Yasadalar, kutsal kitabın yasası altındalar. İsa niye geldi? Yasayı tamamlamaya geldi. İsa yasayı tamamlamaya geldiyse artık yasanın bir hükmü kalmadı. Yasanın bazı kurallarını yaşantımıza uyguluyoruz ama yasada kalmıyoruz. Neleri uygulamamız lazım? Yasa diyor ki zina etmeyeceksin diyor. İsa da bunu destekliyor.
Çam.
Çalmayacaksın diyor. Onu da destekliyor. Ama İsa sadece net olarak yasayı tamamlayan kelamı neydi? Komşunu kendin gibi seveceksin. Sana zulmedenleri dahi sevecek, onlar için dua edeceksin. Yani biz komşumuzu seveceğiz, bize düşmanlık edenleri de seveceğiz. Onlar için, düşmanlarımız için dua edeceğiz. Rabbin yoluna gelsinler. Rabbin sevgisinden onlar da bağışlanma alsınlar.
Bağışlanma
Onlar da bağışlama sürecimiz olsun.
Amin.
Hani o buradaki metinde anlatılan lanetlenmiş incir ağacı İsrail'e birebir anlatan. Çünkü Mısır'dan çıktılar, kırk yıl çölde mahsur kaldılar.
Dolandılar on sekiz gün yolu.
Hani on sekiz günlük gidilecek yolu kırk yıl çölde dolandılar. Yine de çöle gelen ilk İsrailler kutsal topraklara gelemedi. İkinci nesil geldi.
Evet, evet.
Hani mesela e, Hatay'a giden var mı bilmiyorum. Hatay Samandağ'da Musa'nın geldiğini anlatan bazı o objeler var. Orada bir benzetme. Musa çölden çıkamadı. Çölde öldü.
Hı hı.
Kutsal toprakları Siyon Dağı'ndan ancak seyredebildi.
Evet, uzaktan.
Kutsal toprakları göremedi. Luka bölümünü Neslihan okur musun?
İsa Yeruşalim'e yaklaşıp kenti görünce ağladı. Keşke bugün sen de esenliğe giden yolu bilseydin dedi. Ama şimdilik bu senin gözlerinden gizlendi. Senin için öyle günler gelecek ki düşmanların seni setlerle çevirecek, kuşatıp her yandan sıkıştıracaklar. Seni de bağrındaki çocukları da yere çalacaklar. Sen de taş üstünde taş bırakmayacaklar. Çünkü Tanrı'nın senin yardımına geldiği zamanı fark etmedin.
Amin.
Amin.
İncir ağacı benzetmesinin devamı. Yeruşalim'de kimler yaşıyordu? Hani şimdiki adı Kudüs, İsrail halkı yaşıyordu. Hepsi Tanrı'ya bakmıyorlardı. Tanrı'yı takip etmiyorlardı. İsa bunları görünce ağlamaya başladı.
Benim halkım nasıl tanrısız yaşarlar diye ağlamaya başladı. Aynı gözyaşlarını bugün bizim için de döküyor. Çünkü Tanrı'ya bakmıyoruz. Zaman zaman biz Tanrı'dayız diyoruz ama Tanrı'nın isteklerini yerine getirmiyoruz. O dönemlerde Tanrı ağlıyor. Çünkü bizi her an takip ediyor. Her an yanımızda. Bizim kötü yoldan, şeytanın yolundan gitmemizi engellemek için bize her türlü şeyi yet- yetkiyi vermiş, kolaylığı vermiş. Ama bizler maalesef ondan uzak yaşadığımız için şu an bizim için de ağlıyor. Halkın ve önderlerinin siyasi bir Mesih beklediği ve kendisini en nihayetinde reddedeceğini bilen İsa, yakında korkunç bir yargıya uğrayacak olan halk için ağlamaktadır. Aynı Yeruşalim halkı İsa Kudüs'e geldiği zaman, Yeruşalim'e geldiği zaman ne yaptılar? Ona inanmadılar. Onu tanımadılar.
Tanımadım.
Alay
Onun alay ettiler.
aşağıya.
Çarmıha gerdiler. Kanını akıttılar. Ama bu Tanrı'nın bir planıydı. Neden? Yarattığı halkı kurtarmak için bu planı Tanrı dakik dakik uyguladı ve İsa da buna boyun eğerekten bizler için kanını akıttı. Ve Tanrı planını tamamladı. Üç gün sonra İsa dirildi ve diri olarak aramızda yaşamaya devam ediyor.
Amin.
Amin.
Amin. Amin.
Mesih'in, yani İsa'nın Yeruşalim'de kızdığı diğer bir konu, İsrail halkının, Yahudilerin tapındığı tapınağın ticarethaneye dönüştürülmesi. Avluya girdiği zaman her bir köşede bir ticaret şeyi. Kimisi hayvan satıyor, kimisi döviz bozduruyor, kimisi başka bir şey yapıyor. Bir ticarethane meydanına dönmüş. Hani ibadethaneyle hiçbir alakası kalmamış tapınağın. Bu daha çok İsa'nın yüreğini kırdı. İsa Tanrı'nın evinin, Tanrı'nın halkının ruhsal adanmışlık, dua ve tapınmayla bir araya geldiği bir dua evi olması gerektiğini belirtti orada. Tek tek yetkililere söyledi. Tek tek hepsini ikaz etti. Ve İsa'yı kutsal kitap boyunca bir tek bu kadar öfkeli, bu kadar hırçın olduğunu tek gördüğümüz nokta burası. Oradaki tüm satıcıları tezgahlarını tek tek dağıttı, hepsine bağırdı, önderlere bağırdı ve oranın düzelmesi için çaba gösterdi. Ve İsa'yı takip eden yetmişinci yılda da Yeruşalim'in yıkıldığını görüyoruz. Yeruşalim'in tüm surlarını yıkıldı. Tanrı artık tanımamazlığın gazabını halkın üzerine, onları serbest bıraktığı için o şey gazabı halk gördü orada.
Bu hikayeyi neden bağladık? Adım adım uzaklaştırılmaktadır halk. Şeytan aracılığıyla Tanrı'dan adım adım uzaklaştırıldığı için bu iki hikayeyi birbirine bağlamaya çalıştı Markos. İmanı övülmesi, Tanrı'ya iman edin. Tabii ki tamamen uygundur. Özellikle de ağacı lanetlemesiyle ağacı kurumuş halde bulmaları arasında geçen zamanın ışığıydı. Yani Tanrı İsa ne diyor? Bana iman edin. Kurumuş yaşantılarımızı yeşerteyim. Sizlere ırmak suyumu akıtayım diyor. Eğer bizler bereket içinde, esenlik içinde yaşıyorsak onun bizlere vermiş olduğu su, vermiş olduğu yaşam, vermiş olduğu ruh aracılığıyla bu kadar esenlik ve bereket içinde yaşıyoruz.
Amin.
Amin. yirmi üçüncü ayette gördüğümüz gibi, okuduğumuz gibi dilemek ve inanmak çok önemli. Hem dileğimizin yapılacağına inanmamız lazım, hem de bağışlanmış bir yürekten temiz şekilde dilemek lazım. Eğer inanmadan bir şeyi diliyorsak karşılığı yok. Bu e, dünyasal bir olaylara baktığımız zaman da yapacağımız bir işi isteksizce yaptığımız zaman mutlaka bir aksilik de çıkıyor. Çünkü isteksiz yapıyoruz. Ya bir şey elimizi kesiyoruz, ya ayağımızı birazcık topallıyoruz, şey yapıyoruz. Bunlar isteksiz yaptığımız şeylerden dolayı. Tanrı da bunu bize kendi iman yolunda bize gösteriyor. Dilediğinize inanın. İnanarak dileyin. Yani kesin olarak Tanrı bunu yapacak dememiz lazım yürekten. Çünkü Tanrı diyor ki benim evetim evet, hayırım hayır diyor. Benim halkım da aynı şeyi uygulamakla yükümlüdür diyor. Yapacağımız bir şeyi evet, yapamayacağımız bir şeyde hayır diyebilmeliyiz. Onun için bu konuda çok inançlı olmalıyız. İçinde bir şey yoksa ayrılan zaman tamamen boşa harcanmış olacağından imanın adanmışlığının en önemli işareti duadır. Geçen seminerde bir hafta boyunca bunu işledik. Duanın gücü bizler için çok önemli. Yürekten edilen her dua Tanrı ile beraber olmamızı güçlendiriyor. Tanrı yolunda esenlik için yürümemizi bizlere sağlıyor. Yalnız burada duadan şunu beklemeyelim. Dua ettim, sihirdir, sihirle her şeyim olacak demek değildir. Dua sihir değildir.
Bencil tutkularla da olmaz.
Evet, benlikle edilen dualar hiçbir zaman yerine gelmez. Yürekten imanla, inanmışlıkla edilen dualar yerine gelir.
Amin.
Bazı inançlarda bunu yapıyorlar. Gel ben sana dua edeyim, her şeyin olacak. Veya sana dualar şunları yapayım, bunları taşırsam bunlar olacak. Bunlar sadece sihirbazlık olayları, Tanrı'nın dışında yapılan ben merkezli işaretlerdir.
Karşılarına Şeytandan gelir. Şeytanın oyunu.
Şeytanın en büyük çalma oyunları. İncir ağacında göreceğimiz öykü, yani incir ağacı öyküsünde göreceğimiz en büyük olay, iman ve duadan bağışlanmaya kadar uzayan çizgiye net bir şekilde fark edilme, fark edilmesidir. Yani dua ve duayı takip eden çizgi net bir şekilde fark ediliyor. Tapınağın arındırılması hem İsa için hem de şimdi bariz bir şekilde ona karşı olanlar için tehditlerle doludur. Oradaki satıcılar, tapınağın bahçesindeki satıcıların yaptığı şeyler her zaman onlara karşı İsa bir tehdit.
Hı hı.
Onun için olaydan çekiniyorlar. Canlandırılmış incir ağacı benzetmesi şimdi de canlandırılmış Tanrı'nın
<laughs> Emel'in telefonu.
Ters çevirin hocam.
canlandırılmış incir ağacı benzetmesi şimdi de canlandırılmış Tanrı'nın İsrail yargılaması benzetmesini izlemektedir. Yani buradaki İsrail ülke olarak değil, Tanrı'ya iman etmeyen halk Tanrı'nın yargısından uzak kalamıyor.
Hı hı.
Yani tüm uluslardaki Tanrı'ya bakmayan, imansızlıkta yaşamayan halkın şeyini gösteriyor burada. Bu öykü bizi kötü olandan uzaklaştırma yarayan öykülerden biri. Zaten müjdenin verilmesinin gayesi de budur. Biz müjdeyi, yani İncil'i neden tanıtıyoruz? İsa'yı niye tanıtıyoruz? Bu tür olaylardan uzak yaşayabilmek için. Bu tür şeytani oyunlardan kurtulabilmek için biz müjde vermeye çalışıyoruz.
Amin.
Biz müjdeyi din değiştirmek için vermiyoruz. Biz herkesi Tanrı'ya çağırıyoruz. Gerçek Tanrı'ya çağırıyoruz. Aracısız Tanrı'ya inanmaya çağırıyoruz.
Amin. Amin.
Bizi yaratan, bize benlik veren, ruh veren tek kişi göklerdeki babamız. Ona inanmalıyız, onu takip etmeliyiz.
Amin.
Biz kimseye din tüccarlığı yapmıyoruz, din tanıtmıyoruz.
Kutsal kitap bizlere gördüğümüz bu gerçeğin ebedi sonuçlarını ayrıntılarıyla açıklamaktadır. Bunları anlayabilmek için kutsal kitabı günlük planlı şekilde okumamız lazım. Kutsal kitabı okurken çünkü eski ahit ve yeni ahit bir arada okuyoruz. Birbirini tamamlayan ayetler, bölümler var çünkü planlamada.
Evet, evet.
Ona göre okuyoruz ve günlük olarak ruhsal yiyeceğimizi bu kitaptan alıyoruz.
Amin.
Amin. Onun için herkese tavsiyem günlük yarım saatimizi ayırıp hiçbir işe başlamadan evvel yarım saat ayırıp kutsal kitabı okuduğumuz zaman hem o günümüz bereketli geçecek, hem Rab bizden beraber olacak, hem de ruhsal doyumumuzu aldığımız için esenlik içinde yaşantılarımız devam edecek.
Amin. Amin. Amin.
Amin. Demin söylediğim gibi duayla dilemiş olduğunuz şeyi şimdiden almış olduğunuza iman etmek için gayretiniz sonucu değildir. Tanrı'nın imanların yüreğine doldurduğu bir imandır. İnanmak Tanrı'nın bizlere verdiği bir imandır. Biz imanı kendimiz alamayız. Tanrı'nın lütfu, Tanrı'nın lütfu aracılığıyla alabiliriz ancak. Onu da bizlere vermek için Tanrı açık yürekten lütuf veriyor.
Amin.
Yeter ki yaşantımıza tövbe edeceğimiz noktalarda tövbe edelim, yüreğimizi Rab'be açalım, bağışlanmış ve tövbe etmiş bir şekilde Rabbin önüne eğildiğimiz zaman o lütfu otomatikman verecek Tanrı.
Amin.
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 Lütfun yanlış tarafından yer seçersek, yani biz dünyasal yolu seçersek, Tanrı, şeytanın hakim olduğu bir dünyayı seçersek lütuftan ayrılırız. Tanrı bizden beraber olmaz. Çünkü dünyasal yaşantı bizlerin benlik içinde yaşadığımız, ben merkezli yaşadığımız bir dünya. Bu dünyayı yenmek için benliğimizi bırakıp Tanrı'nın ruhunda, Tanrı'nın yolunda yaşamamız lazım. Çünkü ne diyor İsa? Gerçek yol ve yaşam benim diyor.
Amin.
Amin.
Bana iman eden ölse de yaşayacak.
Amin.
Amin.
Nasıl geliyor sözler değil mi? Tek tek.
<laughs> Geliyor doğru.
<laughs> Patı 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 dökülüyor.
Amin.
<laughs> İşte bu meyve vermek demek. Yani bu sözler bizim aklımıza geliyorsa bizler birer meyve veriyoruz.
Amin.
Ve herkesin fırsatı her an var. Her an hala Rab'be iman etmeyen varsa çevremizde, dostlarımızda, ailemizde onları Rab'be çağıralım.
Ablamız.
İman etmek zor bir şey değil. Sadece diyor ki tövbe edin. Tövbe edin, tövbe edin.
Sadakatle yolunda.
Yahya da aynı şekilde vaftizden evvel dedi ki tövbe edin gelin dedi.
Amin.
İsa da aynı şeyi söylüyor.
Ve önümüzde İslam camiasının önemli bir bayramı var. Ve biz bu bayrama gerek dilimizin döndüğünce anlatıyoruz. Geçen gün Ülkü kardeş çok güzel bir yazı yazmış. O yazı gerçekten yüreğinden döküldüğüne inanıyorum.
Hı.
Ve ben tamamlamak istiyorum o yazının. Aslında eksik değil. Sadece biraz daha açmak için bir şeyler söylemek istiyorum. Kurban kesmek kimsenin günahını aklamıyor.
Evet.
Çünkü Tanrı artık İsa aracılığıyla, biricik oğlu aracılığıyla çarmıhta akıttığı kanla tüm dünyanın günahlarını sildi.
Günahlarını. Amin.
Artık günahta yaşamıyoruz. Neden yaşıyoruz günahta? Tövbe etmediğimiz için.
Tövbe etmediğimiz için.
Kişisel günahlarımız değil, atalarımızdan gelen günahlarımız var. Hepsini reddedip hepsinden beraber kurtulmamız lazım. Bazı esenliklerimiz bu yönden kaçıyor. Atalarımızdan gelen,
Maalesef.
ailelerimizden gelen günahların lekesinden dolayı biz şey yapıyoruz. Ben bugün tövbe ettiğim andan itibaren benden önceki tüm atalarımın günahları kırılmış oluyor. Ben temiz şekilde Tanrı ile beraber devam ediyorum.
Sonraki nesiller.
Ben tövbe ettiğim için benim aracılığımdan çocuklarım da kurtuluyor.
Amin.
Bir ailede bir kişi tövbe ettiği zaman ailenin tamamı Tanrı yoluna girmek için ışık almış oluyor.
Amin.
Sırayla onlar da tek tek tövbe ediyorlar. Bunda en büyük örnek Şükran annemiz. Onun imanıyla çocukları, torunları hepsi kurtuldu.
Amin.
Hepsi iman ettiler, hepsi Tanrı'nın yoluna girdiler.
Amin.
Bunun için herkesi teşvik ediyorum. İman ettiğiniz için ailenizde herkes sırayla kurtulacaktır. İman etmek isteyenler de varsa her zaman yardımcı olmaya hazırız. Biz bireysel yardım değil, Tanrı'nın aracılığıyla yardımcı olmaya çalışacağız.
Amin.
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 Amin.